Oğlu Mehmet Hoca vardı bir. Mehmet Hoca derlerdi. Biz o zaman onun okuluna girdik. Birinci sınıfta ben sepet kuruyorum arkada.
Sene kaçta okula girdin abi, hatırlıyor musun?
55 falan. Yok 55 değil. 51.
51'de.
51 olur lan, kaç yaşında? 55 olur.
55 değil ya.
Ben kaçta girdim?
Ya 55 ya 50 ya bir 51 ya işte o aralarda bir
Nuri abi hangi okulda okudunuz? Nerede okudunuz?
ben eski okul vardı orada bir.
Barakanın yerinde eski okul var.
Baraka eski okul vardı taşta.
Ha, orada okudunuz.
Ya orada.
Öğreniyordunuz? Nasıl öğreniyordunuz?
Ya ne öğrenelim işte, öğrendiğimiz tarih, Türkçe, matematik işte bir şeyler. Benim biraz okumam biraz ortaydı. Ama öbürleri hepsi pekiydi. Hepsi pekiydi. En sonunda gerçi pekiyle mezun oldum da. Ondan sonra şeye yazıldım. Gönen, o zaman Gönen var, Gönen. Gönen yaşımız 14'tü o zaman, 15'e geldik. 15 yaşındakileri almayacağız dediler. İyi tamam dedik. 15 yaşında ondan sonra ver elini İstanbul'a. İstanbul'a gittik işte. Ufak tefek işte. Seyyar satıcılık yaptık. Böyleydi, böyleydi derken şimdi oldu yaşımız 78. Ömrümüz böyle geçti gitti.
Şeyi duymuyorum
Başka böyle okul hatıraları var mı böyle güzel mesela? Senin emsalin kimler vardı amca?
Kantaron var ya, kantaron.
Bizim hemsalımız kim var?
Seninle aynı sınıfta kimlerle beraber okudun?
Koca Osman vardı şey.
Kantaron yağı sürdüm, acıyı dindirdi.
Bizim yan köylünün Osman vardı. Hüsnü vardı.
Hayret.
Bizim Hüseyin vardı.
Yoksa sürekli de onu tutamazsın ki yani, namazı var, abdesti var, efendim şeysi var.
Ondan sonra Ali vardı. Veli dayının Ali vardı. 7-8 kişi vardık yani.
Ne oynardınız?
Kantaron acıyı dindirdi.
En çok bizim oynadığımız eskiden düllük derler.
Ha şu an dokunduğum zaman yine hissediyorum ama kabarmış yani patlatmam lazım.
Düllük. Ağaç düllük, top düllük derdik. Topu vuruyduk mesela, aynı top oynardık.
Video var.
O ona vuruyordu, o ona vuruyordu. Zamanlar öyle geçti çocukluğumuz. Yani çocukluğumuz fazla bizim sürmedi yani.
Başka var mıydı böyle oynadığınız güzel oyunlar okulda?
Okulda şey oynardık.
Olmaz, Totoyan'da.
Bu ne diyorlar ona?
Şeyde ya, Bayram Ali var ya.
Atlıyorlar ya. Üstüne atlıyorlar.
Birdir bir.
Birdir bir ha işte.
Galatasaray falan mı?
Birdir bir bilmem ne işte onları oynardık.
Evet, doğru.
Öyle zamanımız geldi geçti.
Okuldan sonra ne yapıyordunuz?
Sarı kantaron.
Okuldan sonra işte ne yapalım, biz bir şey yaptığımız yok ki. Okuldan sonra giderdik oyun oynamaya.
Kırmızı açanlar var. Kırmızı açanlar olmuyor.
Başka işte.
Davar mavar gütmez miydiniz?
Davar çok güttük.
Yani belki şeydir gelecek ama doktora sordum gerçi göstermedim bir şey var sorma dediler.
Davar, oğlak, davar güttük dağlarda. Ondan sonra ne bileyim sığır yüğüne gittik, sığır güttük.
Benim diyorlar ya benim göz görmüyor ya.
Gütmediğimiz bir şey kalmadı.
Birinden tavsiye dediler akşamlar yatacağından birer damla
Peki eski düğünlerden hatırladığın var mı amca?
Düğünlerden hatırlıyoruz ama düğünleri nasıl anlatayım?
damlat diye. Ve sol gözümün tamamen sıfırdı.
Biz o zamanlar çocuğuz daha. Çünkü biz bir şey yapamıyorduk.
Geçtiğimiz yıl. Şimdi hocam yani şu anda karşıyı tam göremiyorum ama sol tarafta bayağı bir şeyler görmeye çalışıyorum.
Büyüklerimize bir saygı vardı bizim eskiden. Saygı gösterirdik biz büyüklerimizin yanında bir şey yapamazdık.
Görebiliyorum az çok.
Biz geriden seyirci olurduk.
Her akşam da birer
Hmm, adamlar oynardı değil mi eskiden?
Tabii oynamaz mı adam?
Kim çalardı?
Acaba mı diyorum yani.
Ya eskiden davul zurna getirirlerdi mesela.
Yapıyorum yani şu anda. Ama büyük yapıyor hocam.
Şeyden Isparta'nın Göktaş diye bir yer vardı.
Hakkımı helal edemiyorum. Sabahleyin onu yine geçmiş oluyor aslında.
Aptallar derlerdi, aptal derler eskiden.
Kapattığım zaman çok hissetmiyorum.
Onlar getirirdi.
Böyle bir aç gözü aldım yedikten sonra.
Onlar işte onlardan düğün olurdu. Büyükler oynardı. Biz de seyirci olurduk.
Sonra yatacağım da tam damlatıyorum, yatıyorum.
Fazla biz köyde kalmadık ya.
Kapatıyorum gözümü.
Hep hayatımız şehirde geçti.
Yani.
İstanbul'a kaçta gittin hatırlıyor musun?
Soruyorum. Hem Isparta'ya sordum geçen sene hem
58'de gittim ben İstanbul'a.
He.
İstanbul'daki doktora sordum. Böyle böyle diyorlar hocam diyorum.
58'de gittik.
Tabii yapıyorum demiyorum ama. <laughs>
58'den beri işte öyle orada seyyar satıcılık yaptık.
Yok yok. Onlar gerçi yani o tür şeyi kabul etmezler biliyorsun yani.
Simit sattık. Eskiden yeni o laylon çiçekler vardı. O laylon çiçekleri satardık.
Bilmiyorum işte bakalım ya.
O zamanlar meşhurdu. Her lokanta alırdı onu.
Yok değişmedi ama yani eskiden bir ara geçen sene bir ara tamamen sıfırdı.
Veriydik ya, ucuz pahalı veriydik. Gazete sattık geceleri.
Buna başladıktan sonra böyle hafiften bir şeyler gözüküyor ama
Gece kalkardık, gündüzleri gazete satardık. Hüsnü var ya, Hüsnü Taşlık Kır'daki Hüsnü.
sadece o da değil, sağ gözde şimdi %15'e düştü dediler.
Onunla beraber biz saat 4'te 3'te kalkardık. Bu matbaaları dolaşırdık. O alırdı 300 tane, ben alırdım 500 tane.
Yani iyi, %15. %15.
Ben onu 2 saatin içinde satardım.
Ama öbürü sıfırdı geçen sene bir ara.
Çok dolaşırdım ama hızlı dolaşırdım.
Buna başladıktan sonra yani
O 40-50'si de onun kalırdı, gerisi geri veriyordu.
abi sağda sol gözümde sağ gözden iğne yaptılar.
Ben hiç vermezdim gerisi geri. O zamanlar gerisi geri alıyorlar ya.
İğne yapıyorlar.
Hmm.
Gözün içine boya resmen yapıyorlar.
Şimdi nasıl? Şimdi artık
Peki yazları gelir miydiniz köye?
Resmen taştan damladan
yazları gelirdik tabii canım. Gelirdik, gene giderdik.
Uyuşturuyor herhalde ilaç.
Nasıl köye gelme gitme nasıl olurdu eskiden?
Onu kapatıyorlar gözde.
Köye gelme gitme nasıl olurdu?
Şimdi burada gelme şansım tabii.
Eskiden Isparta'ya kadar gidersin. Isparta'ya kadardı. Buraya yoktu.
Hastaneye
Köye otobüs yoktu. O zaman Isparta'ya kadar. Isparta'da gürbanlar vardı. Gürban derdik. O şirket, o firma vardı.
orada. Hanımın koluna giriyorum diye ben geldim kör gözle yani şey yapalım.
Onunla gelir giderdik. Isparta'dan da buraya işte o sütçülerin bir arabası vardı.
Ne oldu? Mayıs'ta oldu gerçi.
Tandoğan diye bir araba vardı. Onunla gelir giderdik.
Vallahi bilmiyorum ama hatta Süleyman amca dedi doktor.
Öyle işte. Fazla gelmezdik de işte yazları gelirdik. Kışın zaten gelemezdik.
2 ay sonra falan bir gözük dedi.
Kışın gelmezdik.
Isparta'dan.
Şimdi hemen hemen devamlı köyde mi duruyorsun amca?
Ben pandemi işte, pandemi mi diyorlar, ne diyorlar, bu çıkalı beri 2 senedir İstanbul'a gitmedim.
Ayın 25'inde bir şey var. Tam bayramdan sonra kapalı. İşeme oraya.
Hastalık dolayısıyla gitmedik.
Nasıl, güzel mi köy? İyi geçiyor mu?
Köy güzel. Köy güzel canım. Köy güzelleşme, havası güzel. Ama kışları soğuk oluyor tabii. Bizim burası yayla. Çok soğuk oluyor. Soğuk olduğu için mecbur gidiyorsun. İş yok, güç yok burada. Ne yapacağım burada dağın başında? Mecbur gidiyorsun. Güzel mantar var olur ya. Mor mantar diye bir mantar vardır, güzeldir. Doğal. O şey mantarlarından değil, bizim mor mantarlarımız meşhur.
Nerelerden topluyorsunuz?
Biz nereden toplayacağız bu işte bu dağlardan ya, çayırlık yerlerde, ardıcın aralarında, pelitlerin arasında. Her yerde olmaz o. Bazı yerde, bazı semtlerde olur.
Mesela en çok hangi semtlerdedir?
Mesela en çok bizim bu körklü deriz. Ondan çiçekli, ondan sonra akışlar, efendim Guçabeli. Buralardan toplar geliriz. Bunlar semtlerimiz yani.
Baharın peki otlar nasıl oluyor? Böyle iyi, güzel, tadı güzel otlar çıkar mı bir yerlerde?
Çıkar, sakal vardır, yemlik vardır. Ondan sonra böyle çeşitli otlar vardır yani. O otları biliriz biz. Hangisi yenecek, hangisi yenmeyecek. Onları toplar yerdik. Sakal güzeldir, yemlik güzeldir. Kuş gözü vardır. İnnelik vardır. Bunları hep isimleri bunlar yani. Bunlardan toplar yeriz.
Böyle kekiktir, ayva danasıdır.
Kekik de var.
Bunlardan da toplanır mı?
Ayva danası, kekik. Bunlar dağlarda oluyor. Bizim dağlarımızda meşhur kekik bol. Bozçavla bol. Bozçavla dediğimiz bu adaçayı. Başkası adaçayı diyor ama biz bozçavlası diyoruz. Bunların faydaları var.
Onları nereden getiriyorsunuz?
Onlar da dağlardan getiriyoruz.
Hangi isimlerde yani nerelerden?
Mesela bu şeyde gatmar deriz. Ondan sonra yunduvası, tota. Bu havaleden getiriyoruz. Bunlar buralar depelerden, taşlar arasında olur bu. Kekik dediğin taşın arasında olur. Ve buralardan getiriyoruz. Hala getiriyoruz daha. Hala daha bulur getiririz. Çok faydalı bir ot.
Peki eskilerle bugünlerin arasında ne fark var?
Ya şimdi açtık artık eskilerle bugünlerin arasında biz şimdi gezemiyoruz artık. Dağları o kadar gezemiyoruz artık. Yaşlandık tabii. Eskiki gibi olmaz tabii. Şimdi yaşlandık artık gezemiyoruz.
Yok, köyde ne değişiklikler var yani?
Ya köyde değişiklik ne bileyim fazla bir değişiklik yok yani.
Mesela sizin çocukluğunuzda bayramlar nasıl geçerdi? Daha iyi mi geçerdi? Güzel miydi?
Bizim çocukluğumuzda bayramlar çok güzel geçerdi.
Her eve uğrarsın, her evden gidersin. Şeker verirlerdi, şeker yersin. Ne bileyim böyle bir et pişirirlerdi, et yersin. Et, yani herkes yemek oldu. Şimdi yok, öyle bir şey yok şimdi. Kalktı o. Eski bayramlar, eski düğünler kalktı.
Mesela çocuklara hediye verilir miydi?
Çocuklara tabii bayramlarda şeker dağıtırlardı. Bizler elimizde o zamanlar cebimiz falan yok da eteğimiz var böyle. Uzun etek. Uzun eteğimizi açardık. Herkes eteğimizin içine şeker koydu. Birer etek şeker toplardık doğru eve. Oo, dünyalar bizim artık. Sevinirdik. Şeker yiyoruz diye. O zamanlar o günler yok. Eski bayramlar yok şimdi. Eski bayramlar yok.
Peki böyle okul yıllarına dair unutamadığın böyle güzel bir anı var mı?
Ya okul yıllarında ne bileyim unuttuk ya. Ben de unutkanlık oldu bir.